2025 Toyota Corolla Cross, kompakt SUV sınıfında pratiklik, güvenilirlik ve modern teknolojiyi bir araya getiren dengeli bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Toyota'nın küresel olarak en çok satan Corolla mirasını SUV formuna taşıyan bu model, şehir içi kullanım ile uzun yol konforunu başarılı şekilde harmanlıyor. Dış tasarıma bakıldığında daha keskin hatlar, yenilenmiş ön ızgara, LED farlar ve sportif detaylar dikkat çekiyor. Yerden yüksek yapısı sayesinde hem şehirde görüş avantajı sağlıyor hem de bozuk zeminlerde daha rahat bir sürüş sunuyor. Arka tasarımda sade ama güçlü bir duruş korunurken, stop lambalarının modern grafikleri araca güncel bir hava katıyor. İç mekanda Toyota'nın kalite algısını yükselten malzemeler ve kullanıcı dostu bir tasarım bulunuyor. Geniş kabin yapısı sayesinde hem ön hem arka koltuklarda yeterli diz ve baş mesafesi sunuluyor. Bagaj hacmi günlük kullanım, aile seyahatleri ve alışverişler için fazlasıyla yeterli. Orta konsolda konumlandırılan dokunmatik multimedya ekranı Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle geliyor. Dijital gösterge paneli sürücüye hız, yakıt tüketimi ve sürüş destek sistemleri hakkında net bilgiler sunuyor. Klima kontrollerinin fiziksel düğmelerle desteklenmesi kullanım kolaylığı sağlıyor. 2025 Toyota Corolla Cross motor seçenekleri açısından da verimli çözümler sunuyor. Bazı pazarlarda benzinli motorun yanı sıra hibrit seçeneğin bulunması yakıt ekonomisini ön plana çıkarıyor. Hibrit versiyon, düşük yakıt tüketimi ve düşük emisyon değerleriyle çevre dostu bir sürüş sağlıyor. Şehir içinde elektrik destekli sessiz sürüş hissi öne çıkarken, uzun yolda benzinli motorla dengeli bir performans sunuluyor. Şanzıman tarafında CVT otomatik vites, pürüzsüz geçişleriyle konfor odaklı sürüşü destekliyor. Sürüş dinamikleri açısından Corolla Cross, yumuşak süspansiyon yapısı sayesinde konforlu bir karaktere sahip. Direksiyon tepkileri hafif ve kontrollü olduğu için şehir içi manevralar oldukça kolay. Uzun yol sürüşlerinde ise yol tutuşu güven veriyor. Gürültü yalıtımı geliştirilmiş kabin sayesinde rüzgar ve yol sesleri minimum seviyede hissediliyor. Bu da aracı hem günlük kullanım hem de aile yolculukları için ideal hale getiriyor. Güvenlik tarafında Toyota Safety Sense paketi öne çıkıyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleyici sistem, kör nokta uyarısı ve arka çapraz trafik uyarısı gibi özellikler sürüş güvenliğini üst seviyeye taşıyor. Bu sistemler özellikle yoğun trafikte ve uzun yolculuklarda sürücünün yükünü azaltıyor. Yüksek güvenlik donanımı sayesinde Corolla Cross, aileler için de güvenilir bir tercih olarak öne çıkıyor.
Donanım seviyelerine göre anahtarsız giriş, elektrikli bagaj kapağı, kablosuz şarj ünitesi, panoramik cam tavan ve gelişmiş ses sistemi gibi özellikler sunuluyor. Bu detaylar aracın premium hissini artırırken, fiyat performans dengesini de koruyor. Toyota'nın dayanıklılığı ve düşük bakım maliyetleri, uzun vadeli kullanım düşünenler için önemli bir avantaj sağlıyor. Genel olarak 2025 Toyota Corolla Cross, SUV konforu ile Corolla'nın bilinen güvenilirliğini bir arada sunan, dengeli ve mantıklı bir otomobil olarak öne çıkıyor. Hem şehir içinde pratik, hem de uzun yolda konforlu bir sürüş arayanlar için güçlü bir alternatif oluşturuyor. Eğer siz de bu tarz otomobil incelemelerini ve detaylı testleri takip etmek istiyorsanız kanalı desteklemek için Ahsans Garage kanalına abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Kullanıcı deneyimi açısından bakıldığında, 2025 Toyota Corolla Cross ergonomi konusunda da başarılı bir profil çiziyor. Sürücü koltuğunun ayar aralıkları geniş ve uzun süreli kullanımlarda yorgunluğu azaltacak şekilde tasarlanmış. Direksiyon üzerindeki kontrol tuşları sayesinde multimedya ve sürüş destek sistemlerine gözünüzü yoldan ayırmadan erişebiliyorsunuz. Arka koltuklarda ISOFIX bağlantılarının bulunması çocuklu aileler için önemli bir avantaj sağlıyor. Ayrıca arka koltukların yatırılabilir yapısı sayesinde bagaj alanı daha da genişletilebiliyor. Yakıt tüketimi tarafında özellikle hibrit versiyon, sınıfının iddialı değerlerini sunuyor. Düşük yakıt maliyetleri, günümüz şartlarında kullanıcılar için büyük önem taşıyor. Corolla Cross bu noktada hem bütçe dostu hem de çevreye duyarlı bir seçenek olarak öne çıkıyor. Start-stop sistemi, rejeneratif frenleme ve akıllı enerji yönetimi gibi teknolojiler verimliliği destekliyor. Benzinli versiyon ise sade yapısı ve sorunsuz motor karakteriyle güven veren bir alternatif oluşturuyor. Multimedya sistemi güncellenmiş arayüzüyle daha hızlı ve akıcı çalışıyor. Geri görüş kamerası ve park sensörleri sayesinde dar alanlarda park etmek oldukça kolay hale geliyor. Bazı donanımlarda sunulan 360 derece kamera sistemi, özellikle şehir yaşamında büyük rahatlık sağlıyor. Far ve yağmur sensörleri gibi detaylar günlük sürüşte konforu artırıyor. Toyota'nın servis ağı ve yedek parça erişiminin yaygın olması, Corolla Cross'u uzun vadede sorunsuz bir yol arkadaşı haline getiriyor. İkinci el değerinin güçlü olması da bu modeli cazip kılan faktörler arasında yer alıyor. Tüm bu özellikler bir araya geldiğinde 2025 Toyota Corolla